Ben Kenan Sofuoğlu. Motosiklet kullanımının ilk adımı tedbirdir. Sevgili motosiklet sürücüleri, iyi bir sürücü trafikte görmek kadar görülmeye de önem vermelidir. Aşırı hız, gereksiz yere şerit değiştirmeler kazalara neden olur. Ayrıca kask kullanmayan bir sürücü düşük hızlardaki kazalarda bile zarar görür. Güvenlikli sürüş için kurallara uyun, siz de kaskınızı takın. Şimdi sen de artık güvenli bir sürüş için hazırsın.
Güvenli bir sürüş için ben de hazırım.
Ben de güvenli bir sürüş için artık hazırım.
Güvenli bir sürüş için ben de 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 hazırım.
Ben de hazırım. Biz de hazırız.
Motosiklet kullanırken aklınız ve kaskınız daima başınızda olsun.